Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Bugün günlerden salı, yemek saati geliyor, yaklaşıyor tabii ki, malum her zamanki her gün olduğu gibi. Ben de baktım buzluğumda barbunyam var. Barbunya yapmak istedim. Barbunyayı da seviyoruz yani ev halkı olarak hepimiz. Bu arada da yavaş yavaş ben doğrama işlemlerine geçeyim. Yani barbunyayı seviyoruz. Bugün de dedim barbunya yapayım. Soğanları büyük büyük aldım. Soğanlı seviyoruz yemekleri diye ama içleri biraz siyahlaşmış olarak çıktı. Bismillahirrahmanirrahim diyerek doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir orta boy soğan, bir havuç, bir orta boy patates. Bunları doğrayıp barbunya pilaki yapacağım arkadaşlar. Barbunya yemeği yani. Şöyle yapalım ve ardından havucumuzu doğramaya başlayalım. Hava şartlarında kar geliyor dendi. Kar yağdı fakat bizim burada tutmadı kar. Biraz bekleyeyim. Ocağın altını açacaktım ama patatesim de var. Patatesim böyle bu kadar arkadaşlar. Bizim burayı fazla tutmadı tabii ki. Biz de soğuğunu çekiyoruz. Biraz tutsaydı iyi olurdu. Çocuklar sevinirdi. Yani bazen biz bile seviniyoruz çocuklar gibi özlediğimiz şeyleri görünce. Böyle yani. Patatesi her şeyin içinde kullanıyorum. Malum patates sevilen bir sebze diyeyim. Yiyecek. Her türlüsü yeniliyor yani.
Ben de çoğu yemeklerime zaten kullanıyorum. Konulması da gerekiyor zaten. Evet, patatesimi de doğradım. Şimdi ocağımın altını yakıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Ocağımda da sorun var. Bu aralar bir yanıyor bir kapanıyor kendiliğinden. Bakalım yanacak mı? İnşallah bir sorun çıkmadan pişiririz yemeğimizi arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu alalım böyle. Pişirme yöntemimi, nasıl pişirdiğimi sizlerle paylaşmak istediğim için şöyle yaklaştırdım. Ocağımın altını yaktım. Yağımı dökeceğim. Tencerem büyük uzun olduğu için görüş mesafesi de biraz farklı oluyor. Biraz altını kısalım. Şöyle soğanlarımla başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Evet. Şimdi bakalım. Evet. Karıştırma aşaması azıcık açalım. Tamamdır. Şöyle güzel karıştırıyoruz. Hepsini birlikte kavuracağım arkadaşlar. Biraz sonra da biraz kavurduktan sonra barbunyamı koyacağım. Biraz karabiber koyacağım içerisine. Şöyle karabiberim var. Tuzunu koyalım. Şöyle. Salçasını koyalım.
Şöyle salça. Sonra güzel bir şöyle salçasıyla, tuzuyla hepsini bir kavuralım. Ardından da barbunyamızı koyuyoruz. Şöyle. Şöyle barbunyam arkadaşlar. Şöyle de poşetiyle yazdan yıkayıp temizleyip buzluğuma koyduğum sebzelerimi, yemekliklerimi kışın kullandım. Çok rahat oldu. Hazır ne yapacağım diye de düşünmeden buzluğumu açıp da baktığımda yani yemek hazır olanlar zaten sana gösteriyor ne pişireceğini, bir de evinde ne yenilip daha çok sevilen ne olduğunu çocuklarının. Yani kolaylık oluyor bir nevi arkadaşlar. Şimdi de suyunu ilave edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Suyunu da döktük. Biraz daha eklemek istediğim. Soğan gözlerimi yaptım. Şöyle bir karıştırıyoruz arkadaşlar barbunyamızı. Şöyle de bir göstereyim içerisini size. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu şekilde pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Kapağını da kapatıyorum. Bu benim yaklaşık, ay içine düşürdüm. <laughs> Evet, kapağını da şöyle kapattım arkadaşlar. Yani ben videolarımı böyle kusursuz olsun, illaki şöyle böyle diye çekmiyorum arkadaşlar. Doğal çekiyorum, öyle de atıyorum. Yani böyle gidiyor. İnşallah iyi olacak. Arkadaşlar benim barbunya yemeğim, pilakim pişti. Şöyle bir karıştıralım tencereyi. Şöyle alalım. Pilaki yemeğimizi şöyle koyalım. Üstüne bir de şöyle limon sıktık mı mis gibi bir yemek oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de ne pişireceğim diye düşündüğünüz zaman eğer ki dolabınızda varsa siz de barbunya pişirebilirsiniz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.